Biraz evet gülmeye ihtiyacımız olan bir an ve bu arkadaş güldüren bir kardeşimiz. Bakalım. Son videosu. Ee, yirmi sekiz Şubat'ta yayınlamış. Tamam. Çok yeni bir video değil. O yüzden bence izlememizde bir sakınca yoktur diye düşünüyorum. Bunu bir tek ben mi düşünüyorum chat? Bir beni uyandırır mısınız? Mesela benim kafam şöyle çalışıyor. Hani biri bir video yayınladığı zaman onu hemen yayına almayalım. Önce o video hani bir çalışsın, kendi seyircisine ulaşsın, izlensin. Ondan sonra onun izleme grafikleri düştüğü zaman biz yayına alalım. Hani biz de ona bir destek vermiş olalım. Hani onun izlenme grafiğini biz de bir yükseltelim. Hani kanala da faydamız olsun diye falan düşünüyorum. Bu çok salakça bir fikir mi? Yoksa videoyu çıktığı anda izliyor muyuz yani? Hani Twitch'te olaylar nasıl gelişiyor? Çok düşünüyorsun abim demişler. Evet, benim olayım bu. Benim zaten kafatasımın üst, tar- üst tarafı biraz geniş, dikkat ederseniz. <laughs> Bu yüzden genişledi. <laughs> Evet, How to Train Your Dragon filminin Türkçesini biz yaptık. Bizim işimiz. Doğrudur. Genelde çıkar çıkmaz izleniyor demişler. Hayır, ben çıkar çıkmaz izlemeyi doğru bulmuyorum. Çünkü e, o kanal emek vermiş o videoyu çekmek için. Önce o kanal yayınlayıp o kanal o, o videoyla gerekli etkileşimi elde etmeli. Ondan sonra hani biz yayınlarda falan filan o videoyu alıp o kişiye destek vermeliyiz. Carlton on yedi kanala katılmış, hoş gelmiş. Placebo, Astro Out, hoş geldiniz efendim. Vallahi okumakta çok zorlanıyorum bazı isimleri. Buse Aytekin, teşekkür ediyoruz. Ama yazdığınızı okumayacağım. Sir Rumble Bottom bir şey. Tamam, hoş geldiniz efendim. Ee, an itibariyle buraları da yakalıyoruz bir şekilde. İşte yapıyoruz bir şeyler. Deniyoruz. Tamam. Evet. Ne yapıyoruz şimdi? Aykut Elmas mı izliyoruz? Olayımız bu mu yani? Bakalım ne varmış? Bu arkadaş bazen hakikaten çok tatlı şeyler yakalıyor. Beni de çok eğlendiriyor. Bazen Instagram'da e, denk geliyorum. Bakalım bu neymiş? Biraz sesini açıyorum.
Anne ne yiyeceğiz kahvaltıda?
Ben seninle konuşmuyorum biliyorsun. Kalk kendin hazırla. Bir de düşün bakalım bu kadın niye bana böyle davranıyor diye. Nerede bu gri eşofman üstüm ya, Allah Allah.
Ya bu arada bir şey diyeceğim. Ee, şu annenin hazırladığı kahvaltıya bir bakar mısınız rica ediyorum. Bir tane şu aç bitirler var ya, onlardan birini açmış. Hindi füme gibi bir şey. Bir tane haşlanmış yumurta, işte kibrit kutusu kadar peynir, şurada da kahve gibi bir şey var. Evet, çok sağlıklı bir e, öğün gerçek. Hayır, daha doğrusu çok emek verilmiş bir öğün. Yine de tabii teşekkür ediyoruz anneler. E, kutsaldır.
Nerede bu gri eşofman üstüm ya, Allah Allah. Ben seninle konuşmuyorum. Kendin bulursan giyersin ama düşün bakalım ben ne yaptım da annem bana böyle yapıyor. Tamam düşün sen.
<laughs> Ben niye eğleniyorum böyle şeylerle?
Ben çıkıyorum anne, para verir misin bana?
Bence çok eğlenceli.
Hiç benden para isteme. Kendin parayı nereden buluyorsan bul ve düşün. Bu kadın niye bana para vermedi, ne yaptım da böyle davranıyor? Ne saçma küslük lan böyle. <laughs> Bir.
<laughs>
Küsüz madem ben çıkayım hadi. Ay bir bu eksikti ya. Dağın başında nereden bulacağım lastikçi şimdi? Hiç bana sorma, nereden buluyorsan bul lastik. Bir, bir düşün ama bu kadın niye böyle yapıyor bana. Soruyorum zaten anne, konuşmamak haricinde her işimi görüyorsun zaten. Çok saçma, yapma bunu. Düşüncen işte, ben ne yaptım da bu kadın bana acaba böyle davranıyor?
Lastiği de değiştiriyor böyle.
Düşünüyorum. Hala çok saçma, yapma şunu. Arabayı çarptın yani. Öyle baba yani, ne yapayım, kaza işte, özür dilerim yani. Şey demeyeceğim baba. Baba konuş, küfret, bağır, çağır ama susma, gözünü seveyim. Ya baba döv, vur, bir şey yap, böyle katla beni klozete oturt ama susma ne olur ya. Baba pazara geleyim mi senle, yardım ederim? Heh? Ya yapma şunu.
<laughs>
Gel mi dedin ha? <laughs> Hasan Ali hadi gel.
Dur dur. Bu, burada güzel bir şey vardı ya. Şurada. Sevimli başımızdan savdıklarımız anaokulu. Abi çok iyi ya. Hakikaten öyle değil mi ya? Bu anaokuluna gönderilen çocukların geneli baştan savılmak için gönderilmiyor mu oraya? Yanılıyor muyum? Ha, daha doğrusu anne baba çalışıyor muhtemelen. Çocuğu bırakacak yer yok.
Hasan Ali hadi gel. Bugün çok ilerleme kaydettik. Nasıl hocam, babam konuştu mu? Tabii o tamponu çarpmış olmanızın travmasını atlatamadı ama bugün renkleri öğrendik. Kutu kutu pense oynadı. Kimle oynadın Hasan Ali? Melita'yla.
Bu arada bayağı çalışma da var yani.
Aferin Melisa.
Orada peruk meruk çalışılmış yani.
Aslan babam konuştu vallahi. Bak sana hediye getirdim konuşursun diye. Serap öğretmenim, ben bunun ağzını burnunu kırabilir miyim?
Bu adamın sabrını
Adamın sabrını deniyorsun he. Nereden fotoğraf attıydı bana bu? Telegram'da mıydı? Hacı şu Betül'ün fotoğrafını açsana bir daha. Ha Betül. Allah Allah ya. Oğlum attı ya o kadar fotoğraf.
Ha tamam, bu bunlar şey ya, bunlar Instagram'da son dönemde paylaştığı bütün videoların birleştirilmiş hali anladığım kadarıyla. Güzel. Ya ben çok beğeniyorum bazı şeyleri, bazı işlerini çok beğeniyorum. Çok güzel, keyifli. Sevdim. Güldük, eğlendik. Geçiyorum. Kalanını onun kanalında izleyin lütfen. Yani böyle kalkıp adamın bütün içeriğini burada kullanmayalım şimdi bir zahmet. Chat'e bakacağım. Ne oluyor?